Fütuhu'l Gayb. Sultanül Evliya Gavs-ı Azam Abdulkadir Geylani Hazretleri. 72. Makale. Çarşı pazara çıkanlar. Sokaklara ve pazar yerlerine çıkmak birkaç bölüme ayrılır. Elbette ki bunların, yani iman sahiplerinin pazara çıkmaları, dünyaya ve dine dair vazifelerini yerine getirmek için gereklidir. Bunları birkaç kısma ayırmak suretiyle anlatmak yerinde olur. Bunlardan bir kısmı sokağa çıkar. Yalnız şehevi şeylere bakar. Kötü şeylere bağlanır. Onların geçici zevkleri kalbini bozar. Devam ederse helak olur. Dinini bırakır. Ahlakı bozulur. Tabiatın verdiği adi zevkleri yapar. Bütün fazilet duygularını söndürür. Ancak aradan geçen devrede kötülüğünü sezer, tövbe ederse onu o kötülükten Allah kurtarır. Çarşı pazar işiyle uğraşanlardan diğer bir kısmıysa gördüğünü görür. Mahvolacağı sırada aklı başına gelir. Dini inançlarını düşünür. Yaptığı işin hatalı olduğunu derhal anlar. Nefsiyle mücadele etmeye başlar. Buna bir mücahit payesi verilir. Yaptığı iş dolayısıyla öbür alemin bol mükafatını kazanmaya namzet sayılır. Buna dair bir hadis-i şerif vardır. Onda şöyle buyrulur: Bir kimse kötülük yapamayacak haldeyken kötü işlere yanaşmazsa ona bir sevap, yapmaya gücü yettiği halde yapmazsa ona da 70 sevap verilir. Bu çarşı pazarlarda dolaşanlardan diğer kimse ise gider, alır, yer, içer. Allah'a şükreder. Kötülüğe meyletmez. Hepsini Allah'ın vermiş olduğu bir nimet olarak kabul eder.
Yine onlardan bir kısmı çarşıya çıkar, gezer. Fakat ilahi hikmetlerden gayri bir şey görmez. Sanki gördüğü Allah'ın nurudur. Ve bundan gayrisine kördür, sağırdır. Bunun derecesi yüksektir. Bu dereceye erenler haktan gayrisini bilmezler. Söz gelişi buna, çarşıda bir şey gördün mü diye sorarsan şöyle der: Hayır. Hakikatte görmüştür. Ama bu gördüğü kalbini sarmamıştır. Ani bir bakışla geçmiştir. Uzun boylu ve kötü arzularla bakmış değildir. Bu zat her şeye değeri kadar önem verir. Dışıyla halka bakar ama kalbi haktadır. Bu anlattıklarımızın son kısmına dahil olanların kalbi Allah sevgisiyle doludur. Kalbinde yalnız O'nun sevgisi ve O'nun yarattıklarının sevgisi vardır. Çarşıları pazarları dolaşır, ağzından hikmetler çıkar. Dualar okur, Allah'a yalvarır, hamd eder. Bu büyük insandır. Buna kulların hamisi denir. Buna arif de denir. Bedel ismi de verilebilir. Zahid, alim ve yeryüzünde Allah'ın halifesi ismi de kullanılır. İlahi bir elçi adı da takılır. Nedense yakışır. Allah bunlara, bütün iman sahiplerine rahmet ve rızasını ihsan eylesin. Doğru yola Allah hidayet eder.